Hamburgerci demiştim ya. Onu değiştirsek sana uyar mı?
Olur, ben zaten kafa dağıtmaya çıktım. Sorun yok. Ne dersen.
Sarp'ların evinde barbekü partisi varmış. Kulüp üyeleri falan da gelecekmiş. Siz de gelin diyor. Oraya gidelim mi?
Olur, tamam.
Olur.
Neye gülüyorsun ya?
Her dediğime olur diyen biriyle takılmayalı uzun zaman oldu da. Ona gülüyorum.
Canım biz takılmıyoruz yalnız. Sen bunu takılmak zannediyorsun galiba ama o durum öyle değil. Biz hamburgerciye gidecektik, onun yerine barbekü partisine gidiyoruz Berk Özkaya. Tamam mı? Yanlış anlaşılma olmasın, üzülme sonra.
Tamam şampiyon, tamam, sakin ol, bir şey demedim. Hem bak bir ortak noktamız daha çıktı.
Daha ne çıktı?
Ben de yanlış anlaşılmaktan korkarım.
Ee Berk Özkaya, daha neler? Başka?
İkimiz de ateş gibiyiz.
Ateş derken pardon, biraz ileri gittin galiba.
Kızılız ya ikimiz. Onu diyorum ya, bir sakin ol tamam.
Süper, süper benzetme yapıyorsun gerçekten. Müthişsin yani.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.